Şimdi müşterimizin bir kilit sorunu varmış. Bu kilit sorununda anahtarcı kilit değişecek demiş. Ama içindeki yay kırıldığı için mekanizma çalışmıyor. Şimdi onu halledeceğiz. Yanaş, yanaş. Şimdi bunu çıkarıyoruz. Bu mekanizma neden çalışmıyor? Bu mekanizma şuradaki yayı olmadığı için çalışmıyor. Ve şimdi o yayı takacağız. Bu kilit tamiri, bu yay olmadığı için bu dil boşa çıkıyor. Bu yay sadece kitleme işlemi gördüğü için. Ve şimdi şu an o yayını onardık. Şimdi deneyeceğiz. Bunun anahtarcı gelmiş, kilidi değişecek olmaz demiş. Bakalım olacak mı ya? Kale 2000 kasa. Şimdi takıyoruz. Evet. Evet, şu an kilidimiz sapasağlam çalışıyor. Ve bu şekilde kilitlerin çoğunu genellikle hep değiştiriyorlar. Oysa ki tamir olası var. Biz de tamir ettik. Müşterimize tekrar hayırlı olsun. Kapat.